Yanlış insana telefonda vereceğiniz evet cevabı hayatınızı karartabilir. O evet sayesinde dolandırıcılar interaktif hesaplarınızda işlem yapabilir. Bir diğer tehlike ise yapay zeka sayesinde sesinizin klonlanıp kullanılması. İşte dolandırıcıların son tuzakları.
Çağrı merkezi, banka ya da GSM operatörü gibi arıyorlar. Arayan kişi kendini resmi bir kurum gibi tanıtıyor.
Merhaba, acentesinden arıyorum. Alperen Ayhan'la mı görüşüyorum?
İşte bu tipte bir arama alıyorsanız dolandırıcılar sizin sesinizi kayıt altına alıyor olabilir.
Dolandırıcıların kullandığı yöntemlerden biri de yapay zeka destekli ses sentezleme teknoloji ile sesinizi çoğaltmak, klonlamak ve bu sesi farklı platformlarda kullanmak oluyor.
Aa, onu bilmiyordum ben, yeni öğrendim.
Tedirgin etti mi sizi?
Evet, şu an çok korktum. <laughs> Yok, engellemiyorum. Engellemem gerekiyor.
Yani engellesek daha iyi.
Tamam, engelleyeceğim.
Dolandırıcılar dur durak dinlemiyor. Günden güne farklı sistemler geliştiriyor. Yapay zeka da işin içine girince ortaya korkutucu sonuçlar çıkabiliyor.
Dolandırıcılar 850'li ya da bilinmeyen numaralardan sizleri arıyor ve çeşitli sorular soruyor. Siz de bu sorulara evet yanıtını veriyorsanız işte o zaman problem başlıyor.
Dolandırıcıların en sık sordukları sorulardan birisi de "Beni duyabiliyor musunuz?" Pek çok insan doğal olarak bu soruya evet cevabını veriyor. İşte dolandırıcılar o evet cevabını bilişim sistemlerinde sizin onayınız olarak kullanıyor. Böylece hesaplarınızı boşaltabiliyor.
Tek bir kelimeyle, tek bir evetle ciddi bir şekilde maddi ve hukuki sorunlarla karşı karşıya kalabiliyorsunuz. Dolandırıcılar sesinizi kaydediyor, yapay zekayla bu sesi kullanarak sizin adınıza işlem yapabiliyorlar. Örneğin bu kaydedilen evetle kredi başvurusu yapabiliyorlar.
Bilmiyordum. Şu an öğrenmiş oldum.
Hayatımızdan evet'i çıkartıyor muyuz?
Çıkartıyoruz.
Yapay zeka girdi hayatımıza. Onun için bu tarz şeylerde genellikle kelimelerimizi kullanırken bile seçmemiz lazım.
Evet yerine ne cevap verirsiniz?
Pardon, sizi tanıyamadım diyorum.
Özellikle tanımadığınız numaralardan ya da 0850 numaralardan size gelen çağrılarda evet, tamam, anladım gibi kısa onay kelimeleri kullanmaktan kesinlikle kaçının.
Özellikle evet gibi kelimeler kullanmıyorum. Mesela hı hı falan da demiyorum.
Peki bu tipte bir şey hiç başınıza geldi mi daha önce?
Yok, hiç dolandırılmadım. Umarım dolandırılmam.
Uzmanlar şüpheli bir durumda telefonun hemen kapatılması gerektiğini söylüyor. Numaranın kaydedilerek resmi kaynaklardan teyit edilmesi hususunda da uyarıyor.
Babam bizi bilgilendirmişti daha önce. Mail yoluyla ulaşmaya çalışan bir şey olmuştu, numara isteyen falan. O zaman ev içinde konuşmuştuk.
Korkuyorum, dolandırılma olayları çok fazla. Yani televizyonda da görüyoruz, haberlerde dinliyoruz. O yüzden açmıyorum ben.